Reklam harcamalarınızı kontrol altında tutun. Meta kampanyalarınıza daha fazla sonuçla daha az harcayın. Meta reklam maliyetlerinizi düşürmek için hızlıca etkili stratejilere bakalım. İlk olarak hedef kitlenizi iyileştirin. Doğru kitleye ulaşarak bütçenizi etkin kullanabilirsiniz. Demografik bilgiler ve ilgi alanlarına göre hedeflemeyi özelleştirin. Reklam içeriğinizi optimize edin. Yaratıcı, dikkat çekici içerikler hazırlayın. Kaliteli görseller ve etkili metinler kullanarak performansı artırın. Bütçe stratejilerinizi gözden geçirin. Bütçenizi dikkatli bir şekilde planlayın. Farklı teklif stratejileriyle en iyi sonuçları deneyimleyin. Reklam yerleşimlerinizi optimize edin. Facebook, Instagram gibi platformlarda doğru yerlerde görünerek etkileşim ve dönüşüm sağlayın. Dönüşümü izleyin ve optimize edin. Meta Pixel'i ve diğer izleme araçlarıyla performansı sürekli takip edin. Gerektiğinde optimize edin. AB testleri yapın. Farklı reklam formatları ve içerikleri test ederek en etkili kombinasyonları bulun. Son olarak reklam frekansını kontrol edin. Aynı reklamın sık tekrarından kaçının. Frekansı izleyip setleri gerektiğinde yenileyin. Bu adımlarla meta reklam maliyetlerinizi azaltabilir, bütçenizi daha verimli kullanabilirsiniz. Unutmayın, sürekli izleyin ve optimize edin. Daha fazla bilgi için takipte kalın.